Hayallerim var benim, güzel bir dünya için. Yuvam benim her şeyim, ilkokulum ilk öğretmenim. Ailem canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum. Meraklarım var benim, soracak sorularım, en zor anlarımda sizde tüm cevaplarım. Sevgi, saygı, emek, hayatta en büyük destek. Filizlenen bu çiçek sizinle büyüyecek, sizinle büyüyecek. Ailem canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum.
Gel hadi. Gel bakalım.
Babaanne, bugün bir sürü boyama yaptık babaanne.
Babaanneciğim.
Göstereyim mi sana yaptıklarımı?
Aferin benim oğluma. Ama bir şey söyleyeceğim. Biraz benim başım ağrıyor. Akşam bakarım, olur mu? Haydi bakalım.
Anne, ben sayıları öğrendim. Hem de yirmiye kadar. Sayayım mı sana?
Aferin oğlum. Akşam baban gelince ona sayarsın. Hadi git üstünü değiştirsen, geliyorum ben.
Şimdi yaptık bir sürü. Yeni bir oyun öğrendik.
Tamam Okan. Oğlum kirli üstünde durmasana. Git değiştir üstünü hadi.
Önce banyo gideceğim. Eve gelince en önemli şey el yıkamakmış. Öğretmen dedi.
Sakın, sakın banyoya falan girme. Daha yeni temizledim yerleri. Kurumadı daha. Oğlum önce git üstünü değiştir.
Ama öğretmenim dedi ki...
Ay Okan'cığım ya, abim bitti sen başladın be. Öğretmen şöyle dedi, öğretmen böyle dedi. Hay Allah, öğretmenin dediklerini okulda yaparsın. Burada benim dediklerimi yapacaksın. Hadi.
Bak annen yulaflı pekmezli kurabiye yaptı. Biz dedenle yedik, çok beğendik. <laughs> Derse başlamadan sen de ye. Akşama kadar acıkırsın sonra.
Teşekkür ederim.
Nasıl geçti bugün okulun?
Ay dur dur yavaş, tıkanacaksın.
Aslıcığım. Ah yetişemedim, kusura bakma kızım, karşılayamadım seni. Nasıl geçti ilk günü? Hangi derslerin öğretmenleriyle tanıştınız?
Türkçe dersiyle başladık yine. Deyimler konusunu işliyoruz. Öğretmenimiz dedi ki, deyimleri ve atasözlerini ne kadar iyi öğrenirseniz kendinizi o kadar iyi ifade edersiniz dedi.
Kutlarım öğretmenini. Ne kadar güzel deyimlerimiz, ne kıymetli atasözlerimiz var bizim. Ya.
Biz bu konuda çok şanslıyız babacığım. Yani senin sayende Aslı'nın da kulağı neredeyse bütün deyimlere aşina.
Ee, başka ne yaptınız?
Sonra matematik dersi vardı. Problemlerle biraz haşır neşir olacağız dedi öğretmenimiz. Hep gülümseyerek anlatıyor dersi. Sayılardan korkan var mı diye sordu. Sınıfın yarısı parmak kaldırdı. Sonra dedi ki, sayılar da sizden korkuyor. Beni nerede çarpacaklar, nerede çıkarıp atacaklar bilemiyorum diyor. Bütün sınıf güldük.
Biz de gülüyoruz şimdi. Çok güzel ya. <laughs>
Anneciğim ne yapıyorsun?
Bir şey izliyorum oğlum, ne oldu?
Sana öğrendiklerimi anlatayım mı?
Oğlum bir şey izliyorum şurada. Sen git abine o yaptığın resimleri falan göster hadi.
Etekleri zil çalmak.
Neydi ya bunun anlamı, ben biliyordum, bir dakika. Şeydi bu, neydi ya?
Şey gibi bir anlamı var, hani sevinçten oynamak.
Aslı, rica etsem sen okur musun bunu benim için?
Dedeciğim, sen daha güzel okuyorsun.
Ya, sen okursan daha çok aklında kalır.
Çok büyük bir sevinç yaşamak. Çok sevinmek.
Hadi bir tane daha seçelim.
Hadi kalkın yatın artık, geç oldu.
Aa, ne geçi kızım? Daha şimdi yedi çocuklar. Daha yediklerini sindirmediler.
Anne sabah uyanamıyorlar, bilmiyor musun?
Bu kadar geç yemek yerlerse uyanamazlar tabii. Bak çocukların kocan geleli kaç saat oldu? Sen ancak hazırladın masayı.
Ay anne aşk olsun ha. Bütün gün temizlikle uğraştım. Sen de gördün.
Tamam tamam uzatmayın. Çocuklar biraz otursun yatarlar.
Anne, yarın beden eğitim dersim var da eşofman takımı götürmem lazımmış.
Ay Can elli kere söyledin. Tamam. Yıkadım kurur sabaha. Katlayıp koyacağım çantana.
Tamam ama lütfen her zamanki gibi geç uyandırma. Geç kalmamam lazım.
Herkes dedi bir laf hemen. Vallahi illallah dedim her şeyden artık ha.
Ay benim dizim başladı. Öf.
Alarm. Alarm.
Hmm.
Saat kaç?
Derya, Can, Oka kalkın.
Böyle kalkmazlar. Alarm çalıyor. Böyle kalkmazlar.
Oh. Oh. <gasps> Derya, Can, Okan kalkın. Ay, geç kaldık ya. Of.
Aslıcığım, hadi kızım geç kalacaksın. Hı. Aferin. Aldın mı beden eğitimi dersin için gerekli eşyalarını?
Aldım anneciğim.
Hı, hadi bir tane.
Ben çıkıyorum.
Tamam.
Servis gelir birazdan.
Tamam bir tanem benim. Hadi bakalım, hadi. İyi dersler.
Hadi hadi sallanmayın, yürüyün.
Anne, anne ters oldu bu.
Yürü.
Ben nasıl giyeceğim bunu?
Çocuğum serviste düzeltirsin.
Ya ama...
Hadi tak çantasını da kardeşinin sırtını. Hadi onu da servise bindir ha. Kardeşini bindir servise. Ver ayakkabılarını ver. Ver. Montlarınızı unutmayın.
Ha, tamam.
Hadi. Çabuk oğlum, bekliyorlar aşağıda. Hadi.
Böyle yapıyoruz. Evet, çok güzel. Aa. Seni bu kıyafette derse almam mümkün değil Cem. Hadi sen bir sonraki derse kadar sınıfında bekle, olur mu? Olur. Hadi maça başlıyoruz. Çocuklar hadi crossover. Devam. Çok güzel. Arkadaşına. Evet. Oradan, oradan. Dön, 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 dön. Evet, çok güzel. Harikasın. Arkadaşına.
Değerli veliler, çocuğun uyku, beslenme, giyinme gibi fiziksel ihtiyaçlarının yanı sıra sevilmek, takdir edilmek, kendisini güvende hissetmek gibi duygusal ihtiyaçları da vardır. Fiziksel ve duygusal ihtiyaçları karşılanan çocuk, kendine güvenen, mutlu ve başarılı bir birey olur. İhtiyaçlarının zamanında giderilmemesi, çocuğun yaşamında olumsuz etkilere neden olabilir. Çocuğunuzu okula gönderirken onunla iletişim kurmanız, beslenmesine önem vermeniz, kılık kıyafetinin okul için uygun ve temiz olmasına özen göstermeniz, harçlığını kontrol etmeniz, ders programını takip etmeniz, okul dönüşünde onunla ilgilenmeniz gibi hususlara dikkat ederseniz, çocuğunuzun gelişimine büyük katkılar sağlamış olursunuz. Hoşça kalın.
Meraklarım var benim, soracak sorularım. En zor Anlarımda sizde tüm cevaplarım. Ailem canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum. Ailem canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum.